Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Merkez Bankası'ndan şok bir karar geldi. 100 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı Merkez Bankası ve dolarda yukarı yönlü hareketin hemen başladığını gördük. Esasen bugünkü videom bu Merkez Bankası kararından bağımsız olarak dolardaki pik hareketin zamanının geldiğini anlatmak istiyordum. Çünkü bununla alakalı verdiğim bir tarih vardı. Aylarca öncesinden işaretlediğim bir alan vardı. Burayı biraz anlatmak istedim. Gram altınla, borsayla ve diğer ürünlerle de biraz kıyaslama yapmak istedim grafik üzerinde. Hani çok fazla detaya girmeden direkt grafiklerin arasına girmek istiyorum. Ama öncesinde şunu söylemek isterim ki bugünkü Merkez Bankası'nın 100 baz puanlık faiz indirimi benim için sürpriz bir karar oldu. Ama nihayetinde benim şu içinde bulunduğumuz dönemde ve Eylül itibariyle aylarca geriden anlattığım bir trend vardı. Dolarda pik yaptırılmadı. Dolarda pik yaptırılacak. Dolar 20'lerin üzerine çıkartılacak. Ondan sonra dolara müdahale edilecek. O pik yaptırılma dönemi içerisindeyiz derken beklemediğimiz bir yerden hamle geldi. Esasen beklemediğimiz derken Merkez Bankası'nın ne yapacağını, nasıl yapacağını kimse kestiremiyor. Enteresan bir şekilde bugün 100 baz puanlık bir faiz indirimi yaptı. Grafiklerin arasına karışalım. Gram altın mesela insanlar çok kazanmadı, kazandıran bir ürün değil vesaire diyorlar. Peki grafikler buna ne diyor? Biraz grafik üzerinde bu duruma eğilmek isterim ve hemen sonrasında güncel durumlara, dolar TL'nin gittiği yere ve globalde neler oluyor onlardan bahsetmeye devam edelim. Şimdi öncelikle grafikleri birbirleriyle kıyaslamak istiyorum. Borsa İstanbul'da iki tane trend alanı vardı. Bu bölge değerlendirilebilir, alınabilir bölge olarak anlattım ve burası kar alınabilir bölgeydi. Benim için Borsa İstanbul burada karlılık seviyesini tamamlamış olduğu bölgeye geldi. Hani şurada bir ay içinde %30'luk bir performans sergiledi. Peki dolar bu esnada ne yaptı? Dolar TL grafiğini bu grafiğin üzerine alıyorum. Dolar TL'nin güncel görünümüne bakmak için burada bulunduğu alanda şimdi son bir senelik periyodu en azından baz alabileyim diyerek şu Haziran itibariyle olan süreç içerisinde grafiğe baktığımızda dolar TL ve borsanın eş zamanlı senkronize hareket ettiğini görüyoruz. Bakınız buradaki pik yaptığı ve aşağıya indiği hareket alanı Aralık'ta, 21 Aralık'taki olay sırasındaydı. Burada yatay bir süreç var ve buradaki yatay süreç çok önemli. Bugün Merkez Bankası kararı öncesinde anlatmak istediğim alandı bu bölge. Çünkü buradaki yatay giden süreç içerisinde borsa ufaktan aşağı yönlü hareket ederken dolar TL burada pik hareketine başlamıştı. Aynı durum burada bu bölge içerisinde yaşandı. Burada yatay süreç içerisinden geçtik. Buradakine benzer bir süreç ve burada şimdi dolar TL'nin pik yapma alanı içerisine girdiğimizi anlatmak istedim. Bunda da bir kırmızı kutudan bahsettim Eylül itibariyle dolar TL'de. Ondan da bahsedeceğim ama onun öncesinde şunu söylemek isterim. Burada Son bir senelik periyot içerisinde dolar TL'nin %111, borsanın da %104 kazandığı bir süreç yaşanmış. Buraya bir de bunların arasına gram altını ekleyelim dediğimizde gram altında mavi şekilde buraya geldi. Baktığımızda gram altın ya da dolar ya da borsa %100 üzerinde bir kazanç getirmiş yatırımcısına son bir senelik periyot içerisinde. Burada bana göre en önemli olan nokta ise şu: hani yatırım yaptığınız bir üründe ne kadarlık bir zarar etmeyi göze alıyorsunuz. Yani bir gram altın yatırımında mesela örnek verecek olursak bu bir senelik periyot içerisinde gram altında borsa gibi, dolar TL gibi emsal bir kazanç oranını sunmuş. Ama 300-400 TL seviyelerinden beri anlattığım gram altında herhangi bir yatırımcı en tepeden alan Aralık 2021 dönemi hariç standart stabilize giden bir dönem içerisinde herhangi bir yatırımcı %30 zarar içerisine girdi mi? Girmedi. Ama bu zarar ortamı borsa tarafında yaşanabiliyor. Riski minimize bir şekilde hareket edip riski en düşük olan ürün olan ve en az hareket etme potansiyeli olan gram altın ürününde emsal bir kazanç oranını yatırımcıları son bir yıllık periyot içerisinde yakaladı. Bu içinde bulunduğumuz trend ve bunun devam edeceği alan içerisinde çok daha fazlasını yakalamaya devam edecek ve minimum riskle yakalamaya devam edecek. Çünkü dolar TL'de o bahsettiğim peak alanı içerisine doğru hareket başladı. Bunu grafik üzerinde göstermek isterim. Çünkü aylarca önce grafiğe eklediğim bir kırmızı kutu vardı ve her grafikte o kırmızı kutuyu gördünüz. O kırmızı kutu bu bölgedeydi. Yani burada Eylül itibariyle bakınız 1 Eylül itibariyle buradaki pik yaptırılma dönemini anlattığım, anlatırken de işaretlediğim alandı. Yani pik yaptırılma zamanı geldi dediğim dönem içerisine hareket etmeye başladığını şu anda konuşabiliriz dolar TL için. Bulunduğu alanda da 18 TL seviyesindeki kırılımın önemli olduğunu söylemiştim. Buradaki sinyaller bariz bir şekilde hareketin yukarı yönlü başladığını gösteriyor bize. Hani bu alanda tekrar retest hamlesi olsa da benim fikrim aylardır netti ama bu veriler de geldikten sonra kendimi daha net hissediyorum. Birçok insan dolar TL'de yukarıdan vuracaklar, pik yaptırmayacaklar, herkese zarar ettirecekler vesaire dediler ama aylardır aynı şeyi söylüyorum. Pik yaptırılmamış bir dolar TL var. Bunun için de yaz bitimi Eylül dönemini işaret ettim ve o dönem içerisine girdik ve haber akışlarında bize de Merkez Bankası'nın faiz indirimi haberi sunulmuş oldu. Bir temel gerekçe de yaratıldı yani. Esasen merkez bankaları politikalarına baktığımızda doğru bir karar mı derseniz çok çok doğru bir karar değil. Yanlış bir karar hatta ama maalesef ki biz bu trend içerisine sürüklenmeye devam ediyoruz. Bu hareket şu anda enflasyon etken olmayacak mı? Olacak. Enflasyon çok daha fazla yükselecek. 3 hanelerin üstüne çıkacağız. Zira beklentimiz de bu yönde ama maalesef ki geçim kaygıları artacak. Maalesef ki paramızın eridiğini görmeye devam edeceğiz. Kim ister ki dolar TL ciddi bir pik yaparak yükselsin ama maalesef ki o trend İçerisine hareket eden her türlü temel teknik veriye sahibiz şu anda. Dolar TL tarafında Merkez Bankası'nın bugünkü kararıyla burada bir trend başladı ve bu trend bizi maalesef ciddi bir pik alanına doğru itmeye, hareket etmeye devam edecek gibi görünüyor. Bu alandaki kırmızı kutuyu takip etmeye devam edeceğiz dolar TL anlamında. Gram altın tarafı için de bakalım, gümüş ve kripto para piyasalarını da konuşalım. Temel verilerde globalde de önemli haber akışları var. Kısa kısa onlardan da bahsetmek istiyorum. Bugün şu anda dolar TL Merkez Bankası kararıyla yukarı yönlü ufak bir hareket yapmaya başladığını görüyoruz ama esasen doların global anlamda yeniden yükselişine dair emareler var. Bugünkü videomun konusuydu esasen bu. Hem dolar endeksinde hem de kripto tarafında Tether dominasyonunda yukarı yönlü hareketler var. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Bunun öncesinde bir de Fed'in tutanakları yayınlandı dün akşam ve bu tutanaklarda diyorlar ki enflasyonun düştüğüne dair elimizde net bir veri, net bir kanıt yok. O yüzden enflasyon düşene kadar faiz artışı konusunda kararlı olmaya devam edeceğiz. Ama bir sonraki toplantıda 50 baz puanlık bir faiz artışı yapılabileceği yönünde bir spekülasyon buradan çıkartıldı. Faiz artışı yapılsa da biraz daha yumuşak kademede yapılması yönünde bir fikir çıkartıldı. Altının ons tarafı da bundan pozitif etkilendi. Ama esasen Fed'in yapacağı faiz artışlarında altın tarafında fiyat baskılaması durumları söz konusu olmaya devam edecektir. Ama ons altında fiyatın yukarı yönlü tepki verebilmesi için ya da gümüşte fiyatın yukarı yönlü tepki verebilmesi için oluşabilecek haber akışları da önümüzde olacaktır diye düşünüyorum. O da mesela bugünkü haber akışlarında Amerika Tayvan'la yeni ticaret girişimi kapsamında görüşmelere başlandığını duyurdu. Bu yakınlaşma Çin'in hoşuna gitmeyecektir ve Çin Tayvan arasındaki kriz ya da Rusya Ukrayna arasındaki krizin ya da benzer krizlerin altın, gümüş gibi ürünlere, emtia ürünlerine yukarı yönlü tepkiler vermesini ve bir şekilde vermeye devam etmesini beklerim. Bunu örnek verirken emtiadan doğalgaza da örnek verdim. Doğalgaz 5 dolar seviyesine düştüğünde bu ürün tekrar yukarıya gidecek. Çünkü Avrupa'da doğalgaz problemi var. Almanya'da ciddi doğalgaz problemi var ve önümüz kış. Kış şartlarında ciddi problemler yaşanacaktır. Bakın Almanya açıklama yaptı. Elimizde 3 aylık doğalgaz stokları kaldı dedi. Doğalgaz da 5 dolardan 9 dolar seviyesinin üstüne çıktığını, kendini attığını gördük. Bu emtiadaki yukarı yönlü fiyat kaygısı diğer ürünlere de kendini hissettirecektir. Diğer haber akışlarında İngiltere'de 40 yıldan sonra ilk kez çift taneli enflasyonlara ulaşıldığı haberi, bilgisi paylaşıldı. Bir yılı aşkın süredir konuştuğumuz bir şeydi. Avrupa, Amerika çift taneli enflasyonları görecek derken İngiltere resmen çift taneli enflasyonların içerisine girdi. Şimdi sıra Amerika'da. Amerika'da enflasyonla yaşamayı öğrenecek. Enflasyonu kısa vadeli küçük dokunuşlarla ılımlı bir şekilde düşürme çabalarından daha fazlası olmayacak. Çift tanelere ulaşacak ve enflasyonla yaşamayı öğrendikleri bir süreci yaşamak zorunda kalacaklar. Gram altın bugünkü haber akışlarında elbette Merkez Bankası'nın kararı sonrası burada yukarı yönlü bir pik yaptığını görüyoruz. Onun kırılım alanı Daha önce de söylediğim gibi 1037 seviyesi olacak. Burada bir günlük kapanış olacak. Elbette dolar TL tarafında benim fikrimce burada bir kırılımın geldiğini düşünüyorum. Günlük bir kapanışta büyük bir mucize olmazsa 18 seviyesi üstünde kapatacak gibi görünüyor bugünkü kapanışlarda ve yukarı yönlü trendlerini zorlamaya devam edecek gibi görünüyor. Gümüşte de o fiyat kırılımları gelmedi. Gram altın gibi. 12.18'i gümüş yatırımcısı, gümüşün TL tarafını bekleyen yatırımcı bu alanda beklemeye devam ediyor. Bu ürünlerin tamamında pozitif görüntülerin olduğunu anlatıyorum. Bakınız dostlar, uzun süredir orta vadeli trendleri takip ediyoruz. Orta vadeli tahminler ve temel haber akışlarında neler olabileceğini anlatıyorum. Yaz bitimi itibariyle dolar TL'nin pik yapabileceğini çok uzun süredir konuşuyor ve buna göre aksiyon alıyoruz. Aynı şey gram altın, gram gümüş taraflarında da gerçekleşecek. Bazı yatırımlarda bazen sabretmek, bazen gerektiğinden daha fazla beklemek gerekebiliyor ama nihayetinde önemli olan istediğiniz şeye ulaşıp ulaşamadığınız. Bir şekilde kendimizi enflasyondan korumaya gayret ediyoruz ama enflasyondan korunmak çok da kolay değil. Yani çarşıda, pazarda, markette, manavda her şeyin %300, %400 arttığı bir ortamda gönül ister ki biz de aynı artış oranında ürün değerlendirmeleri yapabilelim. Ama yerli yatırımcı açısından riski en düşük olan ürünler, kaybederken de en az seviyede para kaybedebilirim diyebileceğimiz ürünler bunlar. Bakınız dolara kaçıştan bahsettim. Dolara para akışından bahsettim. Dolar endeksi mesela burada bulunduğu alanda şu zirveyi yaptıktan sonra burada bir gevşeme alanı gerçekleştirdi. Burada minik bir kırılım alanı yaşadı. Bu minik kırılım dolar tarafına bir kaçışı temsil eden hareketlerden biri. Benzer hareket kripto para piyasasında Tether dominasyonunda var. Tether dominasyonunda da minik bir kırılım geldiğini gördük. Son birkaç videodur takip ettiğim bir alandı. O da burada minik bir kırılım gerçekleştirdi. Yani bunlar bu bulunduğu alanda kırılım sonrasında retest anlamı taşıyan ufak gevşemeler, yeniden retest anlamı taşıyan hareketler yapabilir ama bu kırılım bize riski temsil eder. Ve eğer önünüzde bir risk ortamı da varsa bu risk ortamı da size der ki bazı ürünlerde kar alman lazım. Riski düşük olan ürünlerdeki bakiyeni arttırman lazım. Dolar gibi, gram altın gibi, gram gümüş gibi ürünlerde hani riski düşük dediğim ürün grupları esasen bunlar ağırlık artırmak lazım. Bir önceki videoda da mesela kripto para piyasasından bahsettim ve dedim ki bu alanda direnç alanı tam olarak şu anda test etmedi ama hemen hemen o bölgeye gelmiş durumdayız. Kısa vade zaman diliminde alt destek alanlarından pozisyon alanlar için kıyı kıyı kar toplama dönemi içerisine girdik ve bir şekilde Eylül döneminde Fed'in piyasaları sallayabileceği bir dönemdeyiz. Yani bu kesin garanti, şu bahsettiklerim yükselir, bu bahsettiklerim düşer algısı içermez. Sadece temel ve teknikteki haber akışlarındaki size risk algısını ve fiyat akışında nelerin olabileceğini anlatmaya gayret ediyorum. Buna göre de kendim nacizane aksiyon almaya gayret ediyorum. Riskli piyasaların bir örneği de Borsa İstanbul'da mesela. Hani dip olarak değerlendirilebilir bir alan söyledim. 3000 seviyelerine kadar gidebilir derken 3000'e gitti. Şimdi de Borsa İstanbul artık benim için karlı bir alanda değil. Bu bölgede yatay ve düşen bir trend içerisinde olmasını beklediğimi ifade ettim. Twitter'da da bunu bugün Merkez Bankası kararlarından öncesinde de paylaştım. Şu anki fikrim benim bu yönde. Dolar anlamında, altın anlamında borç almayın diyebileceğimiz bir döneme yeniden girmiş bulunmaktayız. Bu yapılan son faiz indirimi bize açık bir şekilde önümüzdeki trend alanında şunu gösterecek. Ucuz kredi, ucuz faizli krediler dağıtılmak istenecek. Halka olsun, yatırımcılara olsun, sanayicilere olsun ucuz kredi vermek isteyecekler. Kredi muslukları açılacak. Önümüzde seçim var. Seçim yatırımı olarak da değerlendirilebilir. O yüzden bugün dolar TL serbest bırakılıyor. Pik yapmasına müsaade edilen bir trende gidiyor. Ama bir şekilde o faiz indirimiyle kredi muslukları da açılacak. Borç almak istiyorsan dolar ya da gram altınla borç almak doğru bir seçenek değil. Önümüzdeki dönem içerisinde bir şekilde kredilerde bir kampanya, bir şeyler ortaya çıkacak. Faydalanmak isteyenler için bir fırsat öne çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu sözümü unutmayın dostlar. Bakacağız önümüzdeki trend alanında bu haber akışları gerçekleşecek mi? Kripto para piyasasına bakalım. Video başında Tether dominasyonundan bahsettim. Dolara kaçıştan, dolar endeksindeki yukarı yönlü eğilimden ve Bitcoin'in burada bulunduğu, sıkıştığı alandan biraz bahsetmek isterim. Burada günler geçtikçe bu trend alanı artık 28.000 değil, bu trend alanına nerede kavuşuyorsa o bölge oluyor. Bu tepeden inen bu trend alanı şu anda daha yakın ölçekte baktığımızda içinde bulunduğumuz günlerde 25-26 bin gibi seviyelere tekabül ediyor. Burada da zaten 25.200 seviyesi görüldü. Burada bu hareketi Bitcoin henüz tamamlayabilmiş değil. Bu alanda hala bu hareketi tamamlayabileceğini düşünüyorum. Ama Ağustos ayı bitimi itibariyle yeniden riskli bir dönem içerisine gireceğiz. Burada trend kırılımı gerçekleşse dahi FED toplantısında bize neler getirebileceğini bilemeyeceğiz. O yüzden Bitcoin'de olsun, altcoin'de olsun anlattığım şey son videoda da bahsettim. Bu destek seviyesi itibariyle ve 21.700 seviyesi de dahil olmak üzere değerlendirilen pozisyonlarda kar almak mantıklı, makul seçenekler ve elbette uzun vade zaman diliminde ben de bir yatırımcı olarak yatırımlarıma sahip çıkıyorum. Kısa vadede görünümlerin sıkıştığı, trendlerin yukarı yönlü hareketi yapmakta zorlanacağı bir döneme doğru hareket ediyoruz. Pozitif anlamda şu an için önemli bir haber akışı kripto para piyasasında yok. Riskleri tartmakta fayda var derim. Şimdilik bu kadar dostlar. Her videoda olduğu gibi bu videoda da bu videoyu beğenip yorum yapanlar arasından iki kişiye Altın Kapının Anahtarı Bitcoin kitabım ve temel teknik videolarımı hediye edeceğim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.